Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Ee, yeni bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle aklımızdaki kişiye bir soralım bakalım. Neler yapıyorsun, neler planlıyorsun, adımın olacak mı? Eyleme geçecek misin ve bu süreçte ben ne yapmalıyım diye sizlerle bakacağız canlarım. Her zaman olduğu gibi kolektif açılım ve zamansız zamana niyetliyimdir. Sizler hikayenizi uyanı alıyorsunuz, uymayanı evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için ise yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Eee... Kanalıma abone olun veya olmayın, hiç fark etmiyor. Bana ve videoma denk geldiyseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebiliyorsunuz. Bunların hepsi e, kolektif açılım. O yüzden sonuna kadar dinlemeniz gerekiyor ki e, sizler kendinizi uyanları sevgiyle alıp kabul edin. Yarı çıktığınız takdirde ne yazık ki açılımımızdan da hiçbir şey alamıyorsunuz. Bu konuda da bilginiz olsun. E, sizlerin yoğun talebi üzerine e, ikinci kanalımızı açtık. Esra ile Burç Yorumları. E, her gün iki burcumuzu sizlerle açılımını yapıyoruz. Ee, daha önce Koç, Boğa, İkizler paylaşmıştık. Ee, bugün de Yengeç ve Aslan burçlarımızı sizlerle paylaştık canlarım. Ee, o sayfamı da mutlaka takibe alırsanız beni çok mutlu edersiniz. Topluluklar kısmında her videomuzun altına yorumlara sabitliyoruz canlarım. Haydi bakalım şöyle güncel enerjilerinizi, güzel enerjilerinizi bana yollayın. Ne kadar temiz ve güzel enerjilerle gelirseniz bir o kadar zaten yorumlarda da gördüğümüz gibi açılımımızla uyumlanıyorsunuz. Çok şükür binlerce insan izliyor. Çok şükür binlerce insanla da uyumlanıyoruz. Bu da demektir ki sizlerin yolladığınız temiz enerjilerle oluyor bu işler. <laughs> Haydi bakalım. Zaten negatif enerjilerinde kanalımda yeri ne yazık ki yok. Niyetlerime de dahil değilsiniz. Olumsuzluk enerjileri çalıştıranlar, negatif enerji saçanlar, sadece boş muhabbet yapmak için kanalımda gezinenler için bu sözlerim. Önce bir soralım mı aklınızdaki kişiye? Nasılsın? Neler yapıyorsun? Anlat bakalım. Öncelikle nasılsın? Perişan bir haldeyim. Kime güvendiysem sırtımdan bıçaklandım, ihanete uğradım. Ayaklarda, ayaklarım yere bile basmıyor. Şu anda ayağa kalkacak gücüm bile yok. Bir hmm, darmaduman bir haldeyim. Mutsuzum, huzursuzum. Sırtımdan bıçaklandım, eşim dediğim, dostum dediğim, patronum dediğim, arkadaşım dediğim, her kim var ise, ailem dediğim, hayatımda her kim var ise beni sırtımdan bıçakladı.
Şu anda bir değil on tane hançer yedim. Ayağa kalkabilecek bir gücüm dahi yok. Mutsuzum. Kimseye güven nedir kalmadı. Çok sıkıntılıyım. Çok mutsuzum. Sen desen sen zaten benden gittiğini düşünüyorum. Senin benden her geçen gün daha da uzaklaştığını, daha da gittiğini düşünüyorum. Oysa bana iyi gelen sadece sen vardın. Belki de ben senin kıymetini bilmedim. Belki de herkes beni sırtımdan bıçaklarken ben seni sırtından bıçakladım. Ben seni yarı yolda bıraktım. Belki bu ilişkide sen gittin, belki bu ilişkide ben seni gönderdim. Ama şu anda sana çok ihtiyacım olduğu bir süreçten geçiyorum. Şu anda yaptığım hataların teker teker farkına varmaya başladım. Bir insan mutsuz olur mu? Evet olurmuş. Ben senden öğrendim. Ben senden sonra öğrendim. Sana karşı yaptığımı, yaptıklarımı, haksızlığımı, eksik kaldığım yanlarımı, her şeyi fark ettim. Ve aramıza dağlar denizler girdiğini hissediyorum. Sensiz yarımım. Sen beni tamamlayan diğer yarımsın. Sen varsan benim dünyam var. Sen varsan bu dünyanın içerisinde huzur bulan ben varım. Sıkıntılı ve stresli bir süreçteyim. Hiçbir şey umduğum gibi, hiçbir şey istediğim gibi ilerlemiyor. Mutsuzum ya. Mutsuzum. Şu anda eksiğim ama sen olursan tamamlanırım. Ve bunun için sana duygularımı da elime alıp bir adım atmak istiyorum. Bunu sağlayabilmem için, bunu oldurabilmem için duygularımla gelmek, o duygularımı sana sunmak istiyorum. Evet, belki bu anlı şanlı bir adım olmayacak. Belki bu senin beklentilerini karşılayacak tarzda bir adım olmayacak ama iyi olmak için, bir şeyleri telafi etmek için, bu dünyayı yeniden yaşanılabilir kılabilmem için, ayağa tekrar ayağa kalkabilmem için ben sana adım atacağım. Ben senin kıymetini şimdi anladım. Bana iyi gelen insan senmişsin. Ben bu ilişkiden seni uzaklaştırdım ya da senin gitmene izin verdim. Anladım ki hata yapmışım. Evet, belki dediğim gibi anlı şanlı değil ama sana ufak da olsa en azından duygularımı belli edecek bir adım ile geleceğim. Vay be, neler anlattım. Nasılsın dediğimizde şu an bunları bize söylüyor. Peki. Size karşı düşüncelerinde neler var?
Sen benim imparatoriçemsin. İmparatoriçemsin. Sen maddi manevi güçlüsün. Sen ayakların yere sağlam basansın. Sen tuttuğunu koparan, ne istediğini bilensin. Güçlüsün ya. Ayakların yere sağlam basıyor. İstediğini elde edebiliyorsun. İstediğin güce sahipsin. Her şeyi oldurabilecek hem de güce sahipsin. Sen dediğim zaman gücün aklıma geliyor. Sen dediğim zaman duruşun aklıma geliyor. Aynı zamanda seni çok özledim. Sana çok arzu, istek, ihtiras duyuyorum. Sana karşı çekiliyorum. Sana karşı yükseliyorum. Sana karşı içimde engel olamadığım hissiyatım da var. Hem çok güçlüsün, hem de ben senden kendimi geri alamıyorum. Hatta sana karşı bağımlılık çalıştırıyorum. Engel olamıyorum. Çünkü sana aşığım. Çünkü senin de bana aşık olduğunu, senin de bana karşı hissiyatın olduğunu hala biliyorum. Benden asla vazgeçmediğini, bana karşı hala bir sevginin olduğunu inandığım ve bildiğim bir süreçten geçiyorum. Aramızda çok yoğun bir çekim var. Aramızda çok yoğun bir aşk var. Ben bunun çok net farkındayım. Ve evet, sen gerçekten benim gözümde çok iyisin. Çok güzel şartlara sahipsin. Ya benden maddi olarak üstünsün, ya güzel şartların, güzel imkanların, güzel bir sürecin var. Ben senin değerini, kıymetini bilmedim ama şu anda düşünüyorum da hem sana karşı ilgimin, alakamın, sevgimin fazla olduğunu fark ediyorum. Hem de ee, sana karşı engel olamadığım bir şekilde çekiliyor. Seni çok arzuluyorum. Ve inanıyorum ki senin beklentilerini yerine getirebileceğim. İnanıyorum ki senin beklentini e, fazlasıyla karşılayacağım. Ben o gücü kendimde buluyorum. Ben yeter ki o yıkıldığım süreçten ayağa bir kalkabileyim. Gerisi kolay. Gerisini ben Allah'ın izniyle zaten hallederim diyen bir aklınızdaki kişi karşınızda hakim. Peki sizinle iletişim olacak mı? Eylem olacak mı? İletişime geçecek mi? Şu anda çok fazla geri planda durdu. İletişimsizlik, eylemsizlik, belki de engeller koydu. Belki de soğukluk yaptı. Belki de size karşı bir görünüp bir kaybolan enerjiler içerisinde. Bir iletişimi var, bir iletişimi yok.
Bu konuda aslında kendine öfke çalıştırıyor mu? Öfke de çalıştırıyor. Bu konuda kendine kızgınlık da çalıştırıyor. Kızıyor kendisinin bu gelgit enerjilerine aslında. Kendine öfke, kendine kızgınlık çalıştırdığı bir süreçten de ilerlediğini bizlere söylüyor. Bakın adımdan gelecek mi? Kesinlikle size karşı bir eyleme, size karşı bir adımı var ama tekrar söylüyorum. Yukarıda da Kupa Prensi, burada da Değnek Prensi verdi. Bu ufacık adım olacak. Sizin beklentilerinizi çok fazla karşılayacak bir adım olmayacak ama e, bu adımdan sonra sizden de zaten buluşmak, görüşmek isteyecek. İlk adımı belki size karşı iletişime geçerken ilk adımı ufak ve küçük olacaktı ama o, o sohbetin, o iletişimin devamında bir yüzde gelsek mi, bir buluşsak mı diyeceğim. Bu buluşmada birbirinize olan duygularınızı karşılıklı sunmak isteyeceği bir gündemi söz konusu. O yüzden iletişime geçecek mi desek de dediğimizde ne kadar e, öfke çalıştırıyorum, ne kadar soğukluk, yatış enerjileri çalıştırıyorum dese de bu konuda size karşı bir eylemi, bir adımı olacağını bize söylüyor canlarım. Hatta ufak bir adım ama bu adımın devamında size karşı hmm, bir görüşme teklifiyle gelebileceğini söylediği bir enerji gündeminde hakim canlarım. Peki eylemin olacak mı dedik. Ufak da olsa o eyleme geçeceğim dedi. Peki önümüzdeki süreçte bizi ne bekliyor? Ne olur bu eylemden, bu görüşmeden sonra? Benim gözümde sen zaten maddi manevi, tekrar diyor bakın, güçlüsün. Ayakları yere sağlam basansın. Ne istediğini bilensin. Tuttuğunu koparansın. Her türlü rahat ve konforlu bir hayata sahipsin. Ama ben de artık sana bir şeyleri somut adımlarla, elden tutulur, gözle görülür bir şekilde sunmaya karar veriyorum. Sunmayı düşünüyorum. Öyle bir sana sevgimi sunacağım ki, öyle bir göstereceğim ki, evet belki gene yavaş, belki gene küçük, temkinli, küçük demeyelim ama yavaş temkinli de olsa adımlarım kendimden emin olacağım. Bu zamana kadar sana ben ketum enerjilerde geldim. İmparatormuş gibi davrandım. Ben bilirim, benim kurallarım, benim şartlarım, benim taviz vermeyeceğim konularım, benim kırmızı çizgim var. İşte ben ne dersem o olur, bu ilişkiyi ben yönetirim. Sana karşı bu enerjilerle de gelmiş olsam da artık ben somut bir şeyler yapmak istiyorum. Çünkü olası gelecekte senden niyetim maddi manevi güçlü bir aile hayatı kurmak. Ben senden evlenmek istiyorum. Ben senden ya da mevcut evliliğimi toparlamak istiyorum.
Ben senden aile kurmak, ben senden geleceğe doğru adımlar atmak istediğim bir süreçten geçiyorum. Bunun için de elimden gelen savaşın her türlüsünü yapmaya hazırım dediği bir gündemi söz konusu. Ve artık olası gelecekte o prens edalarını bırakıp daha emin, daha temkinli, atacağı adımların daha sağlam bir duruşla atacağını bizlere söylüyor canlarım. Peki bu süreçte beni dinleyen siz ruhtaşlarım, sizler neler yapmalısınız? Bir kere kendinizi şu anda belki eli kolu bağlı, önünüzü göremez, hareket edemez, önünüzde sizi nasıl bir sürecin beklediğini kestiremediğiniz bir döngüden geçiyor olabilirsiniz. Kendinizi çaresiz, kendinizi ne yapacağınızı, ne yöne gideceğinizi, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bilemediğiniz bir enerjilerde hissediyor olabilirsiniz. Öncelikle bu enerjilerden çıkmalısınız. Çok fazla öfkelisiniz, çok fazla kızgınlık çalıştırıyorsunuz. Belki haklısınız, belki e, sizi bu raddeye getiren onun davranışları, onun tutumu, onun e, size yaptığı haksızlıklar, size yaptığı yanlışlardı. Ama ne olursa olsun sizin bu enerjilerden sıyrılmanız gerekiyor. Bakın, siz çok mutsuzsunuz ya. Bir sürü kılıç kartımız geldi. Siz çok mutsuzsunuz, hüzünlüsünüz, uykusuz geceleriniz var. Özellikle uzun zamandır belki başınızı yastığa rahat koyamadığınız, üzerinizdeki sıkıntıyı, üzerinizdeki stresi bir türlü atamadığınız. Ne kadar unutmak isteseniz de, ne kadar vazgeçmek isteseniz de bir türlü atamadığınız, belki gözyaşları döktüğünüz, belki gizlice, sessizce ağladığınız bir süreçten geçiyorsunuz. Gerçekten kendinizi bir an önce kendi iyiliğiniz için özellikle toparlamanız gereken bir döngüden geçiyorsunuz. Bakın, içinde bulunduğunuz sevgi karşılıklı, içinde bulunduğunuz sevgi birbirinize karşı oldukça zaten yoğun. Ve bakın aile kartının altına verdi. Oldukça birbirinizi zaten her iki tarafta birbirini çok sevdiği, birbirine ilgi duyduğu, birbirini arzuladığı, istediği bir süreçten geçiyor. Ama ne yapmalısınız dediğinizde sevginizi unutmayın. Sevginizin güzelliğini, sevginizin karşılığı olabileceğini unutmayın. Çok kafanıza bir şeyleri takıp kendinizi çok fazla eli kolu bağlı, çaresiz, huzursuz ve mutsuz hissettiğiniz bir döngüde ilerliyorsunuz. Bunu kendinize yapmamanız gerektiğini bizlere kartlarımız söylüyor canlarım. Bu yüzden ani kararlar almamak lazım. Bu yüzden e, huzurumuzu kaçırmamak, olumlu şeylere odaklanmak lazım. Çünkü her zaman söylüyorum, ne kadar olumsuzluk düşünürsek hayatımıza bir o kadar olumsuzluğu çekeriz. İyimser ve olumlu olmalıyız ki evren de bize onun karşılığını fazlasıyla sunsun. Hep diyorsunuz ki işte bak ne güzel anlatıyorsunuz ama öyle değil. Bitti. Siz öyle değil dedikçe Olmayacak. Ve ben burada yarım saat değil, e, yirmi saatte size güzel şeyler anlatsam, siz olumsuzluğa odaklı olduğunuz sürece hiçbir şey alıp kazanamayacaksınız. Bu benlik bir şey de değil. Evrene ne yollarsan evren sana onu verir. Yani hani birçoğumuzun unuttuğu bir şey var. E zaten olmayacak ki. Zaten olmayacaksa burada ne işim var? Veya buradasın, başımın üstünde de zaten yerim var. Saygı çerçevesinde hepiniz kabulümsünüz. Ama evrene o enerjiyi yolladığın sürece gelmiyor, gelmeyecek de. Ha, iyi enerjiler yolluyorum, gelir mi? Niye gelmesin? Hani nedeni var mı? Eğer ki üçüncü kişi değilseniz, eğer ki ara bozucu siz değilseniz, yuva yıkan siz değilseniz, ayrılsın diye işlem yaptıran siz değilseniz, bakın bunlar da çok var, duyuyorum özel danışanlarımda. Niye gelmesin? Niye gelmesin? Geç olacak, olacak. Hepimizin vermesi gereken bir sınav var. Niye bunu hep unutuyoruz? Niye hep göz ardı ediyoruz? Bizim hayatımızda yok mu sıkıntı? Bizim de var. O, olmayacak mı? Olacak. Bugün çözülecek, yarın üç gün sonra gene olacak. Evleneceğiz. Evlenince de olmayacak mı? Olacak. Nice evlenip de sıkıntı yaşayan ruhtaşlarımız var bizi dinleyen de. Yani hayatımızın her alanında sarsıntılar, her alanında depremler olacak. Bunları sükunetle koruyabilmemiz önemli olan. Lütfen bu hususa çok dikkat edelim. Unuttuğunuz ama unutmanız da bir şey değiştirmeyen gerçek bunlar. E bunu ben söylüyorum diye gerçek değil. Bu evren tarafından kabul edilmiş bir gerçek. Bana ne verirsen onu sana sunurum der. Hani düşünsenize, bu hep böyle değil midir? Ben örnek veriyorum, burada video çekiyorum değil mi? Size bir nebze olsun aklınızdaki sorulara cevap bulmaya çalışıyorum. Ben bugün paylaştım, dinlemediniz. Akşam paylaştım, dinlemediniz. Üç gün paylaştım. Beşinci gün paylaşır mıyım bence size? Derim ki karşılığını almıyorum. Bana karşılığını vermiyorsunuz. Doğru mu? Bu böyledir. Bak, karşılığını bekliyorum. Evren de öyle. Negatif enerji sunarsanız, sunarsanız, sunarsanız size vermez. Güzelini niye versin? Ya da beni dinlemezseniz ben niye size açılım yapayım? Değil mi? Hani alma verme dengesi diyoruz. Tamam, abone olmanızı zorunlu tutmuyorum. Beğeni atmanızı, yorum atmanızı zorunlu tutmuyorum. Ama saygı babında diyorum ki güzel enerjilerle gelen herkesin başımın üstünde yeri var. Buna nazaran beni dinlemiyorsanız benim ne işim var ki? Üç denerim, beş denerim, on gün, bir ay burada kalırım. Bu benim sabrımla alakalı bir durumdur. Sonra geri çekilirim.
Hani bu durum böyledir. Evrene de o yüzden lütfen sevgiyle verin. Her zaman da hayırlısını isteyin. Peki çok güzel bir açılım oldu. Gerçekten güzel enerjiler var. Güzel bir açılım oldu. Meleklerimizden mesaj alalım. Bakalım meleklerimiz ne diyecek? Cesur ol diyor. Macera perest, macera perest tarafını serbest bırak. Risk al, korkusuz al, cesur ol dedi. Aklınızdaki kişi için aslında. Peki size karşı ne diyecek meleklerimiz? Her şeyi kendi başına yapmayı denemek yerine başkalarından ve de benden yardım iste. İçsel bilgeliğine güven. İçsel olarak zaten ee, aradığın soruların cevapları var. Kendi başına bir şeylerin kararını almaya çalışma. En yakın dostlarından, özel danışmanlıklardan, düşüncelerine önem verdiğin insanlardan, yol gösterici görebildiğin herkesten ilişkinle ilgili, hayatınla ilgili yolunu bul. Aklınızdaki kişi de zaten cesur olmayı deneyeceği bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor canlarım. Evet canlar, bu açılmamız da bu şekildeydi. Aldık, kabul ettik, bütünün hayrına olsun diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren, güzel dileklerini ileten bütün ruhtaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Yeni kanalımı da takip alırsanız beni çok mutlu edersiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.